Herkese selam dostlarım. Ben arkadaşlar sunucusundan Mareşal. Bugün sizlerle birlikte Böğün, öğretmenim Böğün canlı dersi var mı? Çen portalının geçişini yapacağız. Şu an arkadaşlar hazırsa tamam. Çıkıyorum bu şekilde. Şimdi arkadaşlar birinci katı bu şekilde e, karakterleri, hani çarlara karakter atıp çıkıyoruz. Ben şu şeyleri kapattım mı? Çünkü bu kat ölmeme katı. Bu katta kimsenin ölmemesi gerekiyor. Şu an tam hazırlanamadım. Skill'leri yaktım ben, yaktım. Petlerim duruyor. Bu kat ölmeme katı arkadaşlar. Biraz hızlı başladığım için tam olarak anlatamadım. Bu katta hiçbir çarın ölmemesi gerekiyor. Eyvah eyvah. Kontrol yukarıdan değil de aşağıdan oya basıp kontrol ettiğim için yine bir linçleneceğim. Neyse. Ee, bu katta hiçbir çarınız ölmemesi gerekiyor. O yüzden ilk kat geldiği zaman e, birinci kat yani oradan şey yapmanız gerekiyor. Ee, diğer karakterlerinize karakter atmanız gerekiyor. Evet, üstadım dediğine göre kesin şu arkadaşa, şu ezmeye söylüyor. Bunu tanımıyorum. <laughs> O sır, onu, söyle, onu söyleyemiyoruz efendim. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. İşte arkadaşlar bu katta da e, kestiğiniz zaman doğru bildiğiniz sürece size can, işte ne bileyim çeşitli şeyler veriyor, buff'lar veriyor doğru tutturursanız. Ben buralara pek dokunmayacağım. Ya normal şartlarda ben tek başıma şu an e, kıl payıyla kaçırdığımız için zaten şurada görünüyor. Kıl payıyla kaçırdığımız için hiçbir bonus alamadık. Bir üst kata çıkacağız. Buralarda şuradan ben yukarı doğru attıramıyorum bazı katlarda. O atıyorum on saniye kendisi bekletiyor. sekiz metin. Arkadaşlar burada da bu kattan diğer kata çıkmak için hani üstü üstü atlamamız gerekiyor. O yüzden çok serice buraları kesmemiz lazım ki beklemeden üst kata çıkalım. Eğer bu zamanda kesemezsek sekiz metni on ikinci kat, on birinci kat diye aşağı doğru düşüyor. O yüzden seri seri şöyle şöyle keselim. Daha yarım saniyemiz var. Ölü çar yok. Bütün çarlar hazır. Şuna bas. Şu ok işareti görünüyor zaten. Kata atlamak için ona basıp çıkıyorsunuz. Burada ne diyor? Metin taşlarını imha et. Bu da serice hemen şuradan metin taşlarını kıralım. Şöyle şuna da alayım ikili ikili. Bu katta da metin taşlarını kırıyorsunuz. Zaten şurada görünüyor. Bunun e, en önemli özelliği, yani burada bilmeniz gereken abi, altıncı kata çıktığınız zaman çarlarınıza karakter atmanız. Çünkü öteki türlü herhangi bir çar e, ölürse, hani ölmeme katı olduğu için herhangi bir çar yatarsa orada sizin hepinizi aşağı atıyor. Onun dışında şimdi bunu yaptıktan sonra da on beşinci kata çıkacağız. on beşinci kattan sonra da e, şöyle on dokuzuncu kat da ölmeme katı. on dokuzuncu katı es geçmemiz lazım. Yani ondan da hani zıplatıyor böyle ikili, üçlü, dörtlü, beşli şeklinde. yirmiye zıplayacaksınız. Eğer yirmiden on dokuza düştüğü an atıyorum bitirdiniz ama on dokuza düştü. Göstereceğim şimdi eğer düşerse, muhtemelen düşmeyiz ama verilen göreve göre. on dokuzuncu kat için şuradaki gelen oka tıklamıyorsunuz. Bir üst kata çıkıyorsunuz. Atıyorum on altı, on yedi, on sekiz neyse ama on dokuza gitmeyin. on dokuzdaki ölme katında, hani ölmeme katında yine herhangi bir çarınız ölürse yine sizi aşağı atar. O yüzden kendinizi yirmiye göre ayarlıyorsunuz. on altı yirmi, on yedi yirmi, on sekiz yirmi. Artık hangisine denk gelirseniz onlardan bir tanesini yapıyorsunuz. Şimdi biz bu kat dinlenme katı diye geçiyor. Burada herkes çayını çorbasını artık ne yapıyorsa, ben çay içiyorum yani bu katlarda. Kesiyorsunuz. Buna dinlenme katı deniyor. İki defa bu kattan denk geliyor. Şimdi bunu yapacağız. Ondan sonra tekrar görev verecek. Tekrar canavarları vesaire keseceğiz. Metin verebilir. İşte patron alt et diyebilir. O kafasına göre değişiyor. Hemen şuradan şeyleri fullleyelim. Şuradan da şu şeyi takayım ben. Şöyle durup. Çünkü zodyak katında yatmak istemiyorum. Yani yüzde doksan dayanıyoruz da olur da dayanamazsak diye söylüyorum. Bu kat dinlenme katı şeklinde geçiyor. Bu katı geçtik. Gördüğünüz üzere ok çıkıyor. Bazı yerlerde çıkmıyor. Bu katta çıkıyor. on dörtten on beşe geçiyoruz. Burada ne verdi? Metin taşlarını imha et. E şimdi bu canavarları kestikten sonra iç, yani metin olacak bunlar. Bunları ben alıyorum. Şuraya getiriyorum serice. Onlar mı? Onlar çıkarmış zaten metinleri de. Şöyle ben de serice vurayım. Ama çarlar yatabilir. Bunları bunların içine kesmemek lazımdı aslında. Çarlardan uzaktan kesmek lazım. Ama böyle oldu. Ya da metinleri çok hızlı kesmek lazım. Bakacağız. Daha başka umarım çar yatmaz. Onu kaldırdılar. Tamam bak yirmiye direkt çıktık. on beş yirmi yapıyoruz. on dokuzuncu kata düşseydik eğer zamanımız yetmeseydi, çar yat, çarlar yatsaydı, bir şeyler olsaydı. Burada da arkadaşlar tüm rakipleri alt et dediği şu bosslardan bahsediyor. O yüzden metni çok seri şekilde kırmıyorsunuz. Sona kadar getiriyorsunuz. Bundan ne kadar atabildiğince atsın. Çünkü hızlı kırarsanız bunları atmadan kesmiş oluyorsunuz. Bir tane daha vuracağım. Tamam. Tekrar geliyoruz. Bir tane daha şuna. Tamam. Güzel. altı, yedi, sekiz. Şundan da son iki tane çıkardık mı? Bekliyoruz. Boss atsın diye. Ben sersem mi yedim?
Atmıyor inatla. Aa, şey attı. Tamam. Onu attı. sekiz tane canavarımızı da kestik. O metinleri hızlı kırmamanız gerekiyor ki eğer hızlı kırarsanız e, canavar yetişmiyor. Tekrar bir bonus katına geldik. Burada da kırdığınız metinlerden dediğim gibi H P filan alıyorsunuz. Eğer tutturursanız canınız vesaire artıyor. <laughs> Ya geçen çektiğim videoya nazaran hani bir taktik yapmıştık, denemiştik. O taktik oldu, onu dene diyor da. Onu söyleyemiyoruz. Köpekmiş. Bakalım. Şu an tamamen e, köpek diye salladık. Arkadaşlar. Şöyle şunu alayım ben. Üzerime doğru da bütün çarları yatırdı ya. Kimde? Şu bosslar onlar onu keserken ben de bunu keseyim ki burada slotlar şu çarlara dalmasın. Tamam. Güzel. Kalkmayan var mı? Yok. Bir de kontrol ediyorsunuz. Burada size yaklaşık bir on saniye veriyor. on saniye içerisinde çarları kaldırıp bir üst kata çıkmanız lazım. Şuradan hemen manda metnini kesiyoruz. Tüm canavarları alt et dediği manda metinleri ve etraftaki canavarlar da şunları seri kestiğimiz zaman zaten canavarları alt etmiş sayıyor. Bak bundan mesela ne güzel tertemiz beş on tane attı. O sekiz tane metin katında istediği zaman atsa bir tane metinden bu kadar. Hiç problem yaşamadan çıkacağız. Güzel. Şurada canavar falan kaldıysa şunları da keseyim. Serice yirmi sekizinci kata çıkalım. Ölmüyorlar da canlara bak. Ben biraz az vuruyorum. Sebebi ne? Delicim mi acaba yok şu an? Şöyle bir tane. Oo. Okçuların burada cidden canı çok fazla.
Tamamdır. yirmi sekizinci kata da çıktık. Bu kat ne diyor? Metin taşlarını imha et. on tane metin taşı. Ha bu şey tekrar yirmi sekizinci kat bonus katı. Şey katı, dinlenme katı diyelim. Bunda da tekrar dinleniyoruz. Şöyle dalalım buna. Bu arada ben de anlatayım. Arkadaşlar dediğim gibi altıncı katta, hani ilk katta son canavarı bekletiyorsunuz. Son canavar kalınca karakterlerinize karakter atıyorsunuz. Karakterde bekletiyorsunuz. Sonra altıncı kat ışınlanıyorsunuz ama dikkat edin altıncı kat öldürmeme katı. Hani ölmeme katı. altıncı kata ışınlanıyorsunuz. altıncı katta bu sefer boss'u üstünüze aldığınız zaman tekrar karakterlerinize giriş yapıp boss'u kesiyorsunuz. Ee, sonra o şekilde çıkıp çıkıp diğer ara katları e, numaralarını tam olarak hatırlayamadım şu anda. İşte en son yine on beş yirmi mi yapıyorduk? O katta da e, atıyorum yirminciyi yetiştiremeyebilirsiniz. Bazen zodyak patronu kes diyor. En son o küçük olanlar değil de büyük zodyak patronu veriyor. O da bir dakika içerisinde eğer tekseniz, iki kişiseniz muhtemelen yetişmiyor. O yüzden on dokuza falan düşüyorsunuz. on dokuza düştüğünüz zaman sakın kesmeyin. Hani şey kesin ama sakın on dokuza atlamayın. on dokuz da ölmeme katı. Ya bazen problem olmuyor. Ben yanlışlıkla çıktığım oluyor. Genelde direkt slotlara dalarsanız yine çıkıyor da hani sıkıntı yaşamamak adına. on dokuzuncu kata atlıyorsunuz. Atıyorum on altı yirmi, on yedi yirmi yapabilirsiniz. yirmiye çıkıyorsunuz. Bu şekilde yavaş yavaş verdiği görevlere nazaran yapabilirsiniz. Burada da işte metin taşlarını imha et diyor. O arada hem dinleniyorsunuz hem de bunu arkadaşlar bu arada bir bir vuruyorsunuz. Hani şu ana bütün çarlar bir bir vurur. Buna gördüğünüz üzere şeyle değil yani atıyorum bir level çar da soksanız, on level çar da soksanız, farazi sallıyorum levelleri. Buna bir vurur. Önemli olan hızlı vurmak. Bunu kırıyorsunuz. Sonra yirmi dokuzuncu kata çıkıyorsunuz. Sonra yirmi dokuz otuz dört yapıyoruz. otuz dördüncü katta artık son kat. Bakalım nasıl olacak. Tamamdır. Bu katı da atlatıyorum. Neymiş? Zodyak patronu alt et diyor. Bu metinlerden çıkan zodyak patronlarını alt edeceğiz. Yani o slotlara vurmasanız olmaz mı yani? Bak orada kesmeleri bir tık şey sıkıntı. Yani slotlara eğer metnini tam zamanda kırmazlarsa aynı anda dalıyorlar muhtemelen. Zodyak patronları metne vurursa, aman çarlara vurursa yatırabilir. Ha vursana. Sersem yedim. Sersem yedim, yatacağım. Allah'tan kestiler de kaç saat stun atıyorsun abi? otuz dörde ışınlanıyoruz. dört saniye içerisinde ışınlanmasaydım gitmişti. Burada hemen serice şey metinlerini kıralım. Mandanın tekine dalayım.
elli altı saat stun atmazsın ki lan. Bir sersem yediğiniz zaman çok... Ya bunların bu kötü tarafı var. Sersem yediğiniz zaman çok uzun sürüyor. Nerede patron? Hemen şunu şuradan dalayım. Umarım bana bakmaz. Bunu patlatmamız lazım. Kim çekti üstüne? Yiğit çekmiş. Arkadaşlar normalde dediğim gibi ben bu katları normalde tek çıkabiliyorum. Ama bir çardan öteki çara geçerken e, oyun şu video kapandığı için mecburen bekliyorum bu şekilde. Yani mecburen giremiyorum. Yoksa sürekli iki dakikada bir her katta, her çar kaldırımda vesaire uğraşmak zorunda kalacağım. O yüzden onunla uğraşmamak adına Yiğit'ten rica ettim. Yiğit de sağ olsun beni kırmadı. Tamam kanka destek veririz dedi. O yüzden beraber yapıyoruz. Bir de bu Ezme'yi tanımıyorum. Bu Ezme'yi de çağırmış desteğe de. Ben yine sersemledim. Videoda bir yatıp bir rezil olmam yok mu? Şöyle bir geri çekileyim de yatmayayım. Ben neden bugün bu videoda bu kadar sersemledim hiç anlamıyorum. İtemlerim de üzerimde ama anlamış değilim yani. Neyse. Yapacak bir şey yok. Arkada da arkadaşlar bir dakikada bir yaklaşık. Ya ben geçen hesapladım. Dakikada bir çıkıyor top. Dakikada bir top çıktığı zaman yan çarlarla kesiyorsunuz. Ey maşallah. Ya ben şu an bu katta sadece tanıtım yapmak amacıyla pek bir şeye bulaşmadım. Sağ olsunlar ikisi birden çıkardılar ama. Aslında basit. Ben yine mi sersemledim? Allah seni kahretmesin ya. Şeyleri, efektleri de kapattığım için görünmüyor da. Açayım şu şekilde. Görürsünüz sersemlediğimi. Çok sersemledim ya. Normalde o kadar sersemlemiyordu bu çar. Yani sersemle bağışıklığımız var da. Bu arada on dört dakika oldu. Bayağı kısa gibi görünse de uzun sürüyormuş zodyak ya. Hani arkadaşlar şöyle o kattan o kata, ölmeme katı, ölmeme katından metin katı, metinleri keseyim çarlar yatmasın derken bir bakmışsınız otuz dört oluyor. Ama zamana da baktığınız zaman inanılmaz bir zaman gidiyormuş.
Bana yine mi sersem attı? Gördüğünüz üzere bana yine sersem atmış. Çok sersem yiyorum ya. Fazlaca sersem yedim bugün. <clears throat> Dediğim gibi bir dakikada bir de top çıkıyor bakayım. Aynen bak şu an topa dalıyorlar. Birazdan buna bakacak. Cana bakın. Küt. Yani yüzde üç, yüzde dört kadar bir vuruyor sanırım. yüzde iki ya da yüzde üç çok da vurmuyor da. Zaten anlıyorsunuz top çarptığı zaman balya gibi canı gittiğini. Çen portalı bu şekilde. Çen portalı yapılabilecek en kolay portallardan bir tanesi. Daha zor portallar var. Ee, diğer zamanlarda o zor portalları da size göstermeye çalışacağım. Şimdilik Çen portalı daha basit olduğu için bunu çekiyorum. Evet. <clears throat> Köpek. Arkadaşlar bu arada taktik maktik diye bir şey yok burada. Bazen köpek köpek maymun köpek oluyor. Bazen köpek köpek maymun maymun oluyor. Haftasına göre değişiyor bence. Bilmiyorum. Varsa da ben bilmiyorum yani. Köpek maymun dedi. Yani bu bir önceki şey yazıyor. E, atıyorum daha önce böyle K M K K M denk gelmiş. Eğer K doğruysa diğerleri de muhtemelen doğru olacak. Bir K bir M yapacağız. Hemen şuradan atlatayım katı. Çok da beklemeyelim. Eğer bu maymun çıkarsa başka bir maymun çıktı. Başka bir şey oluyor. K M K M K M K M K gibi ama bilmiyorum, içimden köpek diyesim var. Oho, yan yana. Oyunda attı. <laughs> Allah da seni kahretmesin. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Çen portalımız bu şekildeydi. Yani daha basit, en basit şekilde bu şekilde çıkılıyor. Size gösterdiğim şekilde. Mümkün olduğunca e, en üst katı ve atıyorum on beşten yirmiye atlatıyor ya, on dokuz on sekize düşürmemeye çalışın. Çünkü bir kere düştüğünüz zaman talihsizlik de devam ediyor. Tabi bazen yapacağınızda pek bir şey olmuyor. Bu yüzden umarım sizin için faydalı bir video olmuş olur. Yiğit'e teşekkür ederim. Diğer ezmeyi tanımıyorum. O yüzden ona teşekkür etmeyeceğim. Herkese iyi oyunlar.